Merhaba arkadaşlar, yeni bir eFootball Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasman maçı yapacağız. Gördüğünüz gibi ikinci klasmandayım. Ee, siz de hangi klasmanda olduğunuzu yorumlara yazarsanız sevinirim. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk. Dragon diye e, bir çocuk geldi herhalde. Ee, biz bu kadroyla oynayacağız arkadaşlar. Şöyle kondisyonlara bakalım. Ee, Candela falan filan hepsi dursun. Değişiklik yapmayacağım. Rakibimizin de kadrosu bu. Çok iyi bir, çok güzel bir kadrosu var. Ee, Van Nistelrooy var santraforunda yüz birlik. Çok iyi. Maldini falan var. Kalecisi de çok iyi. Nedved falan var yedeklerde. Ronaldinho yüz iki. Çok iyi arkadaşlar. Eto'o yüz bir var. Güzel kadrosu var arkadaşlar. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça geçtik.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Abdülrahman diye bir ismini koymuş.
Atalanta against Arsenal.
Şimdi santradan oyuna biz başlıyoruz. Çok zorlu bir maç olacak arkadaşlar. Rakibin de kadrosu çok iyi. Başladık arkadaşlar. Güzel maç olması dileğiyle. Şimdi pasımız geçmedi. Ee, Bergomi araya girdi. Ve şimdi Candela, Bergomi, Enzo, Salah'ın pası, Candela. Candela'nın pası geçmiyor. Van Dijk araya girdi. Şimdi hata yaptı. Salah vurdu dışarıya. Kaleyi denedik ama dışarıya gitti az farkla. Çok güzel bir şuttu Salah. Şimdi Bergomi araya girdi. Kötü oynadık şurada. Costacurta ve Peter Cech müthiş oynadı. Fekir, Ribery, Salah'a doğru. Şimdi Salah'ın pası, Eto'o offside. Nerede offside vardı ya? Ah be. Bir adımla offside'a düştü Eto'o. Ve şimdi oyuna başlıyor rakip. İleriye gönderdi. Modric geri oynadı. Şimdi Enzo araya girdik. Vieira Salah'a geçmedi. Alamadık şurada topu. Şimdi Maldini.
Neymar şutunu çektirmedik. Daha bir pas geçmedi. O kalabalıktan çıkardık topu. Salah'ın pası Eto'o. Şimdi Eto'o bir şut denedik, geçmedi. Top ileriye vurdu. Costacurta. Ve şimdi rakip geliyor. Messi, Maldini. Ve şuta izin vermedik. Messi. Offside yok mu hocam? Petirçe dışarıya gitti top. Şimdi Peçe oyuna başlıyor. Eto'ya doğru indirdik. Enzo araya girdi. Candela, Salah, Ribery ile oynadık. Solu gördük. Fekir'in ortası Eto'ya gelmedi. Vieira faul. Güzel bir noktadan faul. Friki'yi kullanacağız. Muhammed Salah vuruyor. Şöyle bir vuruş yaptık. Salah'ın şutu kalecide kaldı. Şimdi Vieira indirdi. Nabil Fekir. Ribery geçmedi top Eto'ya. Şimdi ileriye çıktılar. Messi, Van Nistelrooy, Modric'in ortası, Costacurta. Vieira indirdi. Eto'o, Ribery, Nabil Fekir. Şimdi Ribery. Pasımız geçmedi. Şimdi Van Nistelrooy. Costacurta araya girdi. Candela. Ribery yine pas geçmiyor. Ribery. Neymar'a geldi top. Costacurta araya girdi.
There will be one minute added time.
Vieira. Salah. Eto'o. Şimdi güzel pas. Fekir'in ortası. Salah kaleci neyi çıkardı ama. Devamında Eto'o attı golü. Kaleci aferin, çok net bir golü çıkardı. Şöyle izliyoruz. Kalenin içinden çıkardı resmen. Ama golü attı Eto'o. Ve ilk yarı böyle bitti. Çok güzel bir maç oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dört şutumuzun üçü kaleye gitti. Biri gol oldu.
Şimdi oyuncu değişiklikleri yapalım. Ve ikinci yarıya geçtik arkadaşlar. Rakip santradan başlıyor maça. Nedved. Salah araya giremedi. Şimdi Nistelrooy, Costacurta. Bergomi kaybetti topu. Ya ne yapıyorsunuz? Az daha gol yiyorduk arkadaşlar. Direkten döndü. Son. Chiesa koş Chiesa. Van Dijk. Şimdi Shevchenko. Shevchenko'nun pası. Cancelo. Son'un ortası Shevchenko'ya gelmedi. Şimdi Enzo. Yine pasımız geçmedi. Vieira araya girdi. Enzo. Ve şimdi kontratağa çıkamadı. Son, son. Son'un şutu direkten. Bir direkte biz vurduk arkadaşlar. Çok iyi bir şuttu.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Şimdi pas Neymar'a. Neymar, Bergomi araya girdi. Costacurta. Cancelo'nun pası geçmiyor. Ve şimdi araya girdik yine. Son. Shevchenko ile oynadık. Shevchenko'nun pası geçmiyor Chiesa'ya. Şimdi Maldini, Vieira yine geçmedi. Şimdi Neymar Maldini ile oynadı. Nistelrooy, Maldini iyi oynadık şurada. Şimdi Nedved. Peter Cech'te kaldı top. Şimdi uzun oynadı. Son. Son'un pası geçmiyor. Şimdi Shevchenko araya girdi. Chiesa. Chiesa pasını verdi. Son ve iki sıfır. Son Heung-min. iki sıfır yaptık. Rakibin hatasından. Ve şimdi maçı doldurdu rakip. Oyuna dönsün, geliyoruz. Ve döndük arkadaşlar. Devam ediyoruz. Rakip santradan maça başlayacak yine. Şimdi Nedved, Eto'o, Griezmann, Eto'o, yine de Eto'ya doğru ve gol mü? Offside yok. Evet arkadaşlar, rakip golü buldu. iki bir oldu. Şimdi biz başladık santradan. Pasımız geçmiyor. Ve şimdi rakip geliyor. Son Heung-min. Araya girdik. Alphonso Davies. Out. Taç atışını biz kullanacağız.
Vieira ile oynadık. Vieira'nın pası Chiesa. Şimdi Shevchenko son. Daha bir Cancelo'ya pas. Shevchenko vurdu. Kaleci. Yine kalecinin üzerine vurduk. Çok kötü. Şimdi eks hücuma geçti. Modric'in pası güzel oynadık şurada. Enzo'nun pası Cancelo. Şimdi son. Yeniden Cancelo ile oynadık.
There will be three minutes time.
Cancelo'nun pası Shevchenko. Ah bir araya giremedik. Şimdi burada pasa izin vermedik. Şimdi Nedved. Çok iyi oynadık. Cancelo ve maçı bitirdi. Gola gidiyorduk. Maç iki bir biz kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. İstatistikleri gösterelim. Güzel bir maç oldu. iki bir kazanmayı bildik.
And a quick announcement today.
Şimdi derecemize bakalım ne kadar yükseldi. Ve bin beş yüz doksan sekiz, bin altı yüze yetiştik artık arkadaşlar. Ee, bir on tane daha maç yapmamız lazım bin sekiz yüze yetişmek için. Güzel bir maç oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağ olun.